Evet, üçüncü etkinliğimize geldik arkadaşlar. Üçüncü etkinlik seksen ikinci sayfada okuduğumuz metni kendi cümlelerinizle özetleyiniz. Özetleme yaparken ayrıntılardan kaçınınız diyor. Çok fazla ayrıntıya girmeyin yani. Ana hatlarıyla özetleyiniz diyor. Yeni Zelanda'da bir kenttir Auckland. Evet, Auckland Yeni Zelanda'da bir kentin adıdır. Auckland volkan tepelerinin üzerine kurulmuş ki zaten Yeni Zelanda volkan tepelerinin, dağların üzerine kurulmuş bir ülkedir arkadaşlar. Kurulmuş bir yerleşim yeriymiş. Halk arasında yelkenlerin kenti olarak da anılırmış. Hmm, yelkenlerin kentiymiş. Bu Auckland'da yaşayan herkes doğayla iç içe yaşamaktadır. İşte ana hatlarıyla bu şekilde özetleyebilirsiniz. Birkaç cümlede siz katabilirsiniz isterseniz ama ana hatlarıyla budur. Nerededir? Nasıl meydana gelmiş? Halkı ne diye adlandırmış ve nasıl bir yerdir? Hemen göze çarpıyor bu üç cümlede. Dördüncü etkinliğimiz ise aşağıdaki soruları okuduğunuz metne göre cevaplandırınız. Yani Auckland metnini okuduysanız bunları rahatlıkla cevaplandırabilirsiniz arkadaşlar. Hızlıca geçeyim çünkü cevaplar biraz uzun. Auckland kentinde yaşayan insanların genel özellikleri nelerdir? Auckland kentinde yaşayan insanların genel özellikleri doğaya düşkün olmalarıymış. İki. Yazar insanları doğada uzak kalmamalarını neye bağlıyor? Siz yazarın bu düşüncelerine katılıyor musunuz? Neden? Cevap: yazar insanların doğadan uzak kalmamaları kentin bir her yerine park yapılmış olmasına bağlıyor. Bazen yazarın bu düşüncesine katılıyorum. Her yerde park yapılması insanı doğaya yakınlaştırmaktadır. Evet, çok güzel olur. üç. Auckland'da sanat yaşamının çok etkin olmasının nedeni neler olabilir diyor. Açıklayınız. Ee, Auckland'da sanat yaşamın çok etkin olmasının nedeni doğayla iç içe olmaları, huzur içinde yaşıyor olmaları ve sanata zaman ayırıyor ol- oluşlarıdır. Olabilir diyor. Doğru, olabilir. E, dördüncü soru, beşinci soru bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Okumayayım, fazla vaktinizi almayın. E, son soruyu okuyayım. Siz durdurup yazın tabii ki. Kültürler arası iletişim sağlanmasında yabancı dil bilmelerinin önemli olduğunu düşünüyor musunuz? Açıklayınız. Kesinlikle düşünürüm ben. Bakalım ne yazmışız. Kültürler arası iletişimin sağlanmasında yabancı dil bilmenin önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü karşılıklı diyalog olarak kurarak ve anlaşmak için aynı dili konuşmak gerekir. Evet. Yani işaret diliyle konuşmak ya da birbirini anlamamak herhalde çok kötü olur arkadaşlar. Ama e, konuşarak anlaştığı, yarım yamalak dahi olsa eğer anlaşabiliyorsanız, iletişim kurabiliyorsanız bu çok güzel bir şeydir. Evet, siz durdurup yazın arkadaşlar. Ben aşağı doğru gidiyorum ya da ekran görüntüsü alın. Aşağı doğru gidiyorum. Beşinci ve son etkinlik bu sayfadaki.
Ne diyor arkadaşlar? Okumuş, okuduğunuz metinden alınan yukarıdaki bölümde altı çizili sözle anlatılmak istenen nedir? Neyin altı çizilmiş? Beton binaların soğukluğunu kırmak. Evet. Beton binaların soğukluğunu kırmak. Ne anlatılmak istenmiş olabilir? Cevap, betondan yapılmış binaların görüntülerini yumuşatmak anlamında kullanılmıştır. Tamamen bu anlamda kullanılmış. İkinci soru B. Buna benzer sözlerin anlatıma olan katkılarını açıklayınız. E, çok basit arkadaşlar. Bir şeyi tam anlatmak, somutlaştırmak için kullanılır bunlar. Buna benzer sözler anlatıma soyut duyguları somutlaştırarak katkı sağlar. Evet, somutları, soyutları somutlaştırarak daha anlaşılır, daha görülür bir şekilde getirerek anlaşılmasını sağlar. Evet, seksen iki bitti. Siz tekrar durdurup yazın. Ben seksen üçü yapmaya gidiyorum. Peşimde gelin hızlıca. Evet, geldik altıncı etkinliğe arkadaşlar. Aşağıdaki paragrafı okuyun. Renkle yazılan, e, koyu renkle yazılan kelimeleri dikkat ederek okuyunuz diyor. Ancak öyle ki kelimeleri gördüğünüz gibi altını da çizdim arkadaşlar. Koyu yazılmış. Ne diyor bakalım bu? Koyu renkle yazılan kelimeler cümleler arası geçişte cümleye nasıl bir özellik e, katmıştır? Anlamında ne gibi farklılıklar oluşturmuştur açıklayınız. Okuduğunuz zaman öyle ki ve ancak kelimelerinin görevleri zaten bellidir arkadaşlar. Koyu yazılmış kelimeler karşıt cümleleri bağlamak için kullanılmıştır. Ne diyor burada? Ee, e, Haliç'i anımsıyorum. Ancak bu konuyu karaya sokuluşu Haliç'ten çok farklı değil mi? Ee, karşıt cümleleri bağlamış. Burada da öyle ki bakalım. Derin hem de kıyıda kıyılar dantel gibi oyulmuş. Öyle ki kimi yerde şaşırtıcı kıvrımlar yaparak daralıyor. Öyle ki diyor. Niye yani? Karşıt cümleleri arkadaşlar bağlamak için kullanılmıştır. Yedinci etkinliğimiz zaten e, okuduğunuz metinde alınan aşağıdaki cümlelerin kişisel görüş, yani öznel, kişisel öznel demek arkadaşlar. Kişiye göre değerlendirme demektir. Kişisel görüş bildirenin başına çarpı işareti koyarak işaretleyiniz. Anlaşılan insanlar bir an bile doğadan uzak kalamıyor. Bu tamamen kişisel arkadaşlar. Parçayı okuduğunuz zaman bu kişisel görüşe göre değişir. Ee, üçüncüsü bir de her birinden sanki demirden çiçekler açmış. Başkası başka bir şeye benzetebilir. Demirden çiçeklere benzetmeyebilir. Ee, bir sonraki çok güzel bir ada. E, sana göre güzel ama bana göre güzel olmayabilir. Hoşuma gitmeyebilir. Benim tarzıma hitap etmeyebilir değil mi arkadaşlar? Onun için bu üç tane çarpı işareti olan kişisel yani öznel. Biz buna öznel görüş deriz. Yazayım şuraya, isterseniz yazarsınız, öğretmeniniz de öğretmeninize söylersiniz.
Öznel, kişisel demek arkadaşlar. Öznel görüş bildirir bu üçü. Evet, B seçeneği. Okuduğunuz metinden kişisel görüş bildiren öznel. Aa, burada öznel yazılmış zaten. Üç cümle yazınız. Evet, öznel cümle yazınız. Her birinde sanki demirden çiçekler açmış, bu öznel. Çok güzel bir ada, o da zaten özneldi. Deniz kıyısında satılan restoranlar görülmeye değer ama bana göre görülmeye değmez. Değil mi? Kişiye göre değişir. Başkasının hoşuna gitmeyebilir. Bunların her üçü de öznel cümledir sevgili gençler. Geçelim sekizinci etkinliğe. sekizinci etkinlikte aşağıdaki kelimelerin köklerini bulup yazınız. Ha, kök ve ekleri birbirinden ayırmayı öğrenmişsinizdir arkadaşlar. Kök e, parçaya ayrılabilecek anlamlı en küçük parça. Evet, bir kelimenin e, ayrılabilecek anlamlı en küçük parçasına kök denir. Burada huzur, huzurlu, lu gitmiş burada. Tepe, kurulmuştan kur, kurmak. Çeşitten çeşitlilik, çeşit olmuş. Zenginlikte zengin, kök. Yerliden yer, kök. Gezginlerden gezmek. Evet, gezmekten gelmiş gezginler, kök. Ada da zaten ada kelimesi kök. Bunları bir harf daha alırsanız anlamı bozulur. Mesela zenginin n'sini alalım. Zengi. Bir anlamı var mı? Hayır. Mesela e, kurun r'sini alalım. Ku. Hiçbir anlamı yok. Çeşitin t'sini alalım. Çeşi. Bir anlamı kaldı mı? Hayır. Ama böyle okuduğumuz zaman anlamı var. En küçük anlamlı parçaya ne diyoruz biz? Kök diyoruz. Evet, seksen üçüncü sayfada bitti. seksen dörde gidiyorum. Görüşürüz orada.